Kabak yemenin az bilinen on faydası.
bir,
Zayıflamaya yardım eder. Kabağın faydaları nelerdir diyenlere, öncelikle bu sebzenin kilo vermeye yardım ettiğini söyleyelim. Diyet lifleri bakımından zengin olan kabak, zayıflamak isteyenleri uzun süre tok tutar. Kabağın kalorisi çok düşüktür, yüz gramlık kabak, yirmi altı kalori içerdiği için, diyet beslenmesine uygundur.
Eğer
Kabak tüketerek zayıflamak istiyorsanız, zeytinyağlı yemeğini yapıp ölçülü miktarda tüketebilirsiniz.
iki,
Göz sağlığını korur.
Kabak A vitamini içermektedir.
Göz sağlığını koruyucu etkiye sahiptir. Görme sorunlarından uzak bir yaşam sürmek için, düzenli olarak kabak tüketebilirsiniz. Retinanın gelişmesi ve sağlıklı şekilde çalışması için, kabak tüketimine önem vermelisiniz. Kabak, göz sorunlarının oluşma riskini en aza indirme konusunda size yardım eder. üç. Kalp hastalıklarını önler. Kabak faydaları diyetisyen ve diğer branş doktorları tarafından sık sık vurgulanır.
Eğer kabağı
Mutfağınıza sık sık konuk ederseniz, kalp hastalıklarını evinizden uzak tutmuş olursunuz. Antioksidan bir sebze olduğu için, kalbe giden damarları rahatlatır. Damar tıkanıklığını önler ve kalp krizi gibi sorunları engeller. Ağrı kesici özelliği olan kabak, aynı zamanda kalp çarpıntısına da iyi gelmektedir. dört. Bağırsakları temizler.
kabağı eğer
Nasıl seversiniz? Sıkça yemeğini yapıyorsanız, kabak yemeği faydaları sayesinde bağırsak sağlığınızı koruyor olacaksınız. Lifli yapısı sayesinde, besinlerin sindirimini kolaylaştıran kabak, bağırsaklarda parazitleri temizler.
bağır
Bağırsak tıkanıklığını önler ve mide şişliğini ortadan kaldırır. Kabağın suyunu sıkıp günde bir fincan içerek, bağırsaklarınıza detoks yapabilirsiniz.
beş cilt
Cildin genç görünmesini sağlar. Kabağın cilde faydaları gündeme geldiğinde, pek çok kişi mutlu olacak. Çünkü kabak, cildin daha iyi görünmesine yardım eden, faydalı besinlerden biridir. Kabağı rendeleyip suyunu sıkın ve bu suyla yüzünüze tonik yapın. Düzenli şekilde uygulama sonucunda cildinizdeki yağlanma ve sivilcelerin yok olduğunu görebilirsiniz. Kabak midenizi ve cildinizi koruyan bir sebze olarak, evinizde yerini alacak. altı. Bağışıklık sistemini güçlendirir.
C vitamini.
Kalsiyum ve A vitamini içeren kabak, bağışıklık sistemini güçlendirme görevine sahiptir. Hastalıklardan uzak kalmak için, katıya gıdaya geçiş döneminden itibaren, bebeklerinize kabak püresi verebilirsiniz.
Eğer bebeğinizin kabağa karşı
Karşı bir alerjisi yoksa, bağışıklık sistemine destek olacaktır. Kabak bir miktar zeytinyağı ile sotelendiğinde ya da fırınlandığında besin değerini kaybetmeden, vücudunuz için faydalı hale gelecektir.
yedi
Kansere karşı koruyucudur. Antioksidan sebzeler kanser hastalığını önleme konusunda, başarılı sonuçlar vermektedir.
Kabak.
Da bu sebzelerden biridir. Sık sık kabak tüketerek, vücudunuzdaki toksin maddeleri dışarı atarsınız. Kabak serbest radikallerle savaşan ve savunma mekanizmasını güçlendiren bir besindir. Kanserden uzak kalmak için kabak suyu, kabak yemeği, kabak salatası tüketebilirsiniz. Sadece yeşil kabak değil, bal kabağı da kanserden korunma konusunda size destek olacaktır.
sekiz. Kan şekerini dengeler. Kabak, glisemik indeksi düşük besinler listesinde yerini alır. Lif içerdiği için sindirimi de kolaydır.
Eğer
Kan şekerinizi dengede tutmak istiyorsanız, bol bol kabak tüketebilirsiniz. Kabak tüketerek kan şekerini dengeleyebilirsiniz.
böylece aniden
Kan şekerinin yükselmesine engel olursunuz. Kan şekeri dengede olduğunda, kendinizi daha tok ve enerjili hissedersiniz. dokuz. Stres ve ağrıları dindirir. Kabak, bedene iyi geldiği gibi ruha da iyi gelmektedir. Antioksidan etkisi sayesinde, bedendeki gerginliği alır. Ağrı kesici etkisi olduğu için stres ve gerginlik gibi durumlarda, kendinizi daha sakin hissetmenize yardım eder. Bir çeşit ağrı kesici ve sakinleştirici besin olarak kabak tüketebilirsiniz. on. Vücudu toksin maddelerden arındırır. Yeterli su tüketimi olmadığında, çok fazla hazır gıda tüketildiğinde ve şeker içeren besinleri sık tercih ettiğinizde vücudunuzda toksin maddeler birikir. Toksin maddelerden arınmak için, kabak suyunu tüketebilirsiniz. Ayrıca salatası da tüketildiğinde, vücudunuzda arınma seansı başlayacaktır.
kabağın yemeği ve
Kabak, sizi tepeden tırnağa koruyan ve canlandıran bir besindir. Kabak suyu, ne işe yarar?
Kuvvetli bir besin,
İdrar söktürücüdür. Besin atıklarından böbrek ve mesanede oluşan taş, kum gibi rahatsızlıkların daha çabuk dökülmesini sağlar. Erkeklerde çok fazla görülen prostat kanserinin, meydana gelişinin önüne engel olur.
mide ve bağırsak.
Bağırsakların fonksiyonlarını artırarak, kabızlığın yaşanmamasını sağlar. Uzman kişiler, özellikle basur hastalığı olan bireylerin, kabak tüketerek hem acıyı azalacağını, hem de basura sebep olan durumları ortadan kaldırmaya yarayacağını vurguluyor. Kabak suyu yüksek tansiyonun düşürür. Kabağın zararı var mıdır? Yapılan incelemelerde kabağın herhangi bir zararının olmadığı tespit edildi. Alerjik bir beraberinde olmayan kabak hakkında uzman kişiler yalnızca hamile ve gebe ihtimali olan bireylerin aşırı tüketmemesi gerektiğini vurguluyor. Vücutta biriken tüm toksinleri attığında aşırı bitirildiğinde böbrek veya mesanede taş oluşumuna neden olabilir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.